Какая интересная книжка. Çok beğendim bu kitabı. Neredeyse bitmek üzere.
Leş gibi her yer, leş gibi. Leş gibi. Herkes evinin önünü temizlese zaten böyle olmaz. Leş gibi yani. Şuna bak. Sular da kesik zaten. Aldık damacanayı.
Arkadaş bu apartmanın da işi bitmiyor ki. Sürekli bir şey ya. Bak yine telefon çaldı. Efendim oğlum.
Allah gitti dalyan gibi çocuk. Cengiz! Cengiz iyi misin? Bana bak. Kendine gel. Cengiz! Kendine gel Cengiz, iyi misin? Cengiz iyi misin? Şşş, kendine gel. Anam gitti çocuk. Şşt, ben duyuyor mu? Alo. Hey. Beni duyuyor musun?
Gürültü de ne?
Cengiz! Kendine gel. Cengiz iyi misin? Şşt, kime diyor?
Reyhan ne yapıyorsunuz? Niye tokatlıyorsun Cengiz?
Daria düştü. Kafasına şey düştü. Ben merdivenleri siliyordum. Damacana düştü, yuvarlandı.
Düştü. Kaldır kaldır.
Allah!
Gidiyor.
Çek ayaklarından çek, eve alalım çabuk. Çabuk çek eve. Cengiz. Çabuk getir. Getir. Getir getir getir. Anam bu da eşek ölüsü gibi, bu ne mi?
Cengiz.
Tamam dur.
Cengiz iyi misin? İyi misin? Duyuyor musun beni?
Ha duyuyor seni, çocuk bayıldı burada. Şişt, kendine gel, su getir. Koş bir bardak su getir, su su.
Ne? Su, su, su.
Elini yüzüne bir su çarpalım.
Getireceğim şimdi, tamam mı?
Kime diyorum ben? Şişt, ana, ah gideyim. Cengiz. Ah, oğlum vallahi isteyerek yapmadım ya. Damacana düştü, ayağım takıldı. Şişt, ben duyuyor mu? Ay, kolumu çarptı.
Geldim geldim.
Dur bir sarayım, belki faydası.
Al al. İçsin içsin.
Ha, getirdin mi? İçsin mi? Çocuk baygın nereye içiyor?
Ay ne yapıyorsun?
Cengiz.
Üşür yapma, üşür.
Kendine gel. Daria üşümeye başladı. Kendine geliyor, kendine geliyor.
Ay ay.
Cengiz, iyi misin?
Cengiz.
İyi misin evladım?
Cengiz.
Oğlum iyi misin Cengiz?
Cengiz.
Şşt. İyi misin?
Geldi kendine galiba.
Bu kaç? Bu kaç bu?
Anne.
Anne mi? Ah gideyim.
Anne.
Beni anası sandı ya bu. Cengiz. Ha, değilim değilim, ben annen değilim.
Anne. Anne bugün hangi güne gideceğiz? Ne olur Şükriye teyzelerin yanına gitmeyelim.
Ay ellerinde böyle yapıyor. Ay bu çocukluğuna mı indi? Çocukluğuna mı indik biz senin?
Anne, anne hani senle Luna Park'a gitmiştik ya, ben şeyden aşağı düşmüştüm dönme dolaptan.
Eyvah. Nereden? Sen dönme dolaptan mı düştün? Ah yavrum.
Ya görüyor musun?
Görüyor musun neden böyle oldu da belli oldu. Bak be.
Bu kim ya?
Ay!
Kötü bu anne, kötü. Gitsin bu buradan.
Değil değil.
Gitsin bu buradan. Gitsin bu buradan anne.
Kötü değil, kötü değil. Ben senin annen değilim Cengiz.
Ben kötü değilim Cengiz. Ben iyiyim Derya. Hatırladın? Hani biz seninle böyle <laughs> hatırladın hani biz.
Ha, hatırladı ha.
Anne ne diyor bu? Hi hi diyor bana, ne diyor?
O bir şey demiyor, bir şey demiyor Cengiz.
Sen bana yabancılarla konuşma dedin ya. Anne ben konuşmuyorum, konuşmuyorum ben onlarla.
Ben yabancı değilim Cengiz.
Git buradan, git, git, git.
Oo, tamam Derya, sen uzak dur. Bu hafıza gitti bunun. Bunu getirmek lazım, geri getirmek lazım. Bana bak, ne oldu biliyor
Nasıl getireceğiz?
Anne, anne, anne.
musun? Annen değilim. Hayır, ben annen değilim.
İmam bayıldı yapsana bana. Sen çok güzel İmam bayıldı yapıyorsun.
Ay aksi şimdi ne denir bilmem ki. Hayır desem üzülecek ya. Bak ne oldu ben sana söyleyeyim. Sen damacana yuvarlandı senin kafanda biliyor musun? Sen o yüzden şu an.
Kapuska.
Hayır yok kapuska, bak ben merdivenleri siliyordum Cengiz. Damacana düştü kafana, sen o yüzden böylesin. Ben senin annen değilim. Değilim.
Bamya.
Hayır değil, annen değilim.
Bamya.
Bamya da değil. Yok.
Ekşili bamya anne.
Bamya yok. Aa.
Ekşili.
Reyhan biz niye oturuyoruz ki? Kalk doktora götürelim. Senin yüzünden tek aşkımı kaybedeceğim.
Dur dur, çocuk başını çarptılar ya. Bir dakika bir uzansın şöyle.
Anne.
Heh.
Altımı kirlettim.
Ne yaptın?
Altımı kirlettim.
Ne yapıyorum ben ya? Yok bu böyle olmayacak. Doktor olmaz.
Doktor olur, neden olur olur.
Doktor olmaz. Olmaz.
Olur olur.
Beni şey yaparlar, hapse atarlar. Olmaz olmaz. Bunu iyileştirmenin başka bir yolu olmalı.
Sen yap.
Sen de bakayım. Buldum. Bir filmde görmüştüm. Hafızasını geri getirmek için aynı şeyleri tekrar baştan yaşatacağız ona. Yani kafasına bir daha vuracağız. Belki hafızası geri gelir.
Saçmalama Reyhan, ne vurması?
Öyle öyle oldu bak, işe yarayacak, göreceksin. Hadi şunu taşıyalım, eski yerine geri götürelim.
Ne yarayacak?
Aynı şeyleri baştan yaşayacağız hadi.
Ne?
Anne güne mi gidiyoruz anne?
Aynı şeyleri. Aha gidiyoruz çocuğum, yürü.
Anne güne mi gidiyoruz?
Gel.
Güne güne.
Dur.
Güne. Güne mi gidiyoruz anne? Güne mi? Güne mi gidiyoruz anne?
Ay dur.
Anne güne mi gidiyoruz? Anne!
Gel buradan.
Reyhan, Cengiz'im senin yüzünden.
Böyleydi.
Anne burası kimin evi?
Sen bir dakika çocuğum, sen bir dur.
Senin yüzünden Darya'sını beni hatırlamıyor.
Anne.
Bak ne diyor?
Ben senin annen değil. Darya başında dur.
Bu teyze hangi teyze? Bunun gibi mi
Bu teyze sana bakacak,
Bana teyze diyor.
güzel?
tamam mı? Bu teyze sana bakacak. Ben aynı şeyi bir daha baştan yapıyorum Darya.
Anne göbek atma ne olur. Çok çirkin oynuyor ya.
Tamam. Tamam. Ayrılma başından, bekle. Dur bekle.
Anne bu teyze beni kaçıracak.
Ay.
Anne.
Sakin ol çocuğum.
Anne beni bu teyze kaçıracak.
Çocuğum, çocuğum sakin ol.
Anne.
Çocuğum, çocuğum.
Hayır. Hayır.
Aynen böyle düşmüştü.
Anne.
Gitti. İyice gitti. Reyhan iyice gitti. Reyhan iyi misin?
Dur Cengiz, kendine gel. Kendine gel, iyi misin?
Ne yaptın?
İyi misin, kendine gel.
Ne yaptın?
Dur, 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 kendine geliyor bir dakika.
Ne oluyor be? O neydi? Şekerim mi düştü? Tansiyonum mu düştü? Ne oldu benim be? Gözüm de görmüyor bir dakika.
Cengiz?
Daria.
Tamamdır, anlaşılan kendine geldi.
Daria, görüşmeyeli nasıl?
Tamam, sen kendine gel. Hadi sen eve git. Sen de kendine geldiğine göre hadi kalk sen de işine bak Cengiz.
Ben seni telefonu...
Hadi kalk.
Ablacım ya bir dakika ya. Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sen bana telefonu vermiş miydin?
Hayır vermemiştik. Daria eve git. Kalk bakayım.
Vereyim mi?
Kalk yavaş. Dur ay beyin sarsıntısı geçirecek olsun aman diyeyim.
Ben bulurum seni.
Daria eve git. Tamam iyi misin?
Bu ne be?
Cengiz şey oldu. Dur, bir şey yapmadık.
Ne yaptınız bana?
Ben temizlik yapıyordum. Şey oldu senin kafan damacana düştü de. O yüzden. İyisin, iyi misin sen? İyisin değil mi?
Beni en son Dombul Hüseyin çağırmıştı şalteri kaldırmaya.
He. He burada dairesi, onun dairesi burada.
Görüşürüz Cengiz.
İyi, iyi herhalde ya. Gördün mü işe yaradı bak. Etkiye tepki. Gördün mü işe yaradı.
Yaradı.
Tamam.
Aferin Reyhan.
İyi tamam oldu.
Ne yapalım? Hadi gidelim.
Tamam ben temizliğe devam edeyim.
Ben de eve gideyim bari. Hadi ben gidiyorum. Hadi hoşça kal.